bin dokuz yüz altmış yılının Eylül ayı başlarında babamla birlikte başladığımız iki haftalık pazarcılık maceramızı tamamladık. Üçüncü haftaya geldiğimizde babam İsmail amcamın pazarlara gitmesini istedi. Veya İsmail amcam kendisi de talep etmiş olabilir. Yani o nereden kaynaklandı onu bilmiyorum. Ama o güne kadar amcam hiç Ankara'da İsmet Paşa pazarının haricinde pazarlara gitmiş değil. Yani nerede ne yapılacak, ne olacak onu bilmiyor. Yani esnaf tabi almayı satmayı biliyor ama konacağın yeri, göçeceğin yeri, yatacağın yeri, kalkacağın yeri, yemek yiyeceğin yerleri bunları bilmiyor. Şimdi babam bana iki hafta boyunca gösterdi. Üçüncü haftaya gelince hadi bakalım dedi, amcana dedi, e, öğret dedi. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Yani sekiz yaşında bir çocuğum. Ankara'yı veya büyük şehri ilk defa görüyorum. Bir iki aylık bir e, şehir maceram var. E, almak satmak nedir onu bilmiyorum. Yani nerede ne var, nerede ne olur. Ama sadece amcama e, bildiklerimi öğreteceğim. Bismillah dedik, yola takıldık. Çerikli'ye geldik. Orada kalacağımız e, Hanvari otele vardık, yerleştik. Ertesi günü kalktık, çadırımızı kurduk, pazarımızı yaptık. Oradan yükümüzü topladık. E, Çorum'a geldik. Çorum'a geldiğimizde Çorum'da bir hareketlilik vardı. Bir canlılık vardı. Yani pazar yerine vardık e, yüklerimizi koymaya. E, orada e, böyle bir kalabalık var. Hatta yerimizi bulmakta zorlandık. Birileri sahip çıkmış falan. Neyse biz kendimizi anlatarak oradaki esnafların da yardımıyla yerimize sahip çıktık. Meğer o hafta orada panayır varmış. Şimdi biz panayır derdik. Sonradan festival denilmeye başlandı. Yani senede bir veya iki defa belli yerlerde, belli bölgelerde, belli şehirlerde bu şekilde büyük pazarlar kurulur ve bunlara panayır denirdi. Bu panayırlarda yani hayvandan tut da işte her bir şey, yani Türkiye'nin her tarafından insanlar gelirdi. Belki Çorum'unkiler de başka yerlere giderlerdi. Yani böyle bir şey, Oyuncaklar kurulur, oyun şeyler olur falan büyük şehirlerde olan söylüyorum. Bizim Gere'de de her yıl yapılırdı panayır. Biz mayha derdik. İlk mayha, son mayha diye geçerdi. Yani köydeki ismi oydu. Mayha. Nereye gidiyorsun? Gerede mayhasına gidiyorum. Yani Gerede panayırı. Ee, büyük alışveriş e, zamanı. Büyük pazarın kurulduğu zaman. Senede bir iki oluyor. Çorum'da da öyle bir günmüş. Biz de öyle bir güne rastlamışız. Otele vardık. Otelde yer yok. Otelci dedi ki size dedi yatacak yer veremem dedi ben dedi. Biz de çaresiz Halil amcamgili aramaya başladık. Halil amcamgili gittik, biz bulduk. Bir e, akşam vakti babamla birlikte Çorum'un sokaklarında gezdik. Bir ara sokakta, bir ara yerde e, böyle hatta iki üç basamak aşağıya inip e, giriyorsun kahvehaneye de öyle bir yerde. Amcamgili bulduyduk. Amcamgili bulama, amcamı bulamazsak amcamla birlikte onun arkadaşları vardı. Kimler vardı? Mesela Cırt Hasan derlerdi. Hasan Eser. Onun kardeşleri vardı. Ali Eser, Kazım Eser. Bunlar Ali Eser dış kapıda da ayrıca ismi geçen kimselerden birisi. Kokulu'nun Kemal vardı. Babasına Kokulu derlerdi. İki tane oğlu vardı. Küçük olan Satılmış Hoca, pardon üç oğlan tabi. Bir de Seyit Ali var, üçüncü oğlan. Kokulu'nun Kemal, Kemal Cesur. Bir diğer şahıs e, Durali e, bizim İsmail Enişte'nin abisi. Soyadını hatırlayamadım şimdi. Durali abi. Yani bunlar Çorum'da çarşafçılık yapıyorlar. Omuzlarında çarşaflarını koydukları yükleri, yani yatak çarşafı, yorgan kılıfı, yorgan çarşafı, yastık kılıfı, bu şekilde malzemeler satıyorlar. Mahalle aralarında gezerler, seyyar satıcılık yaparlardı. Yani e, arabaları omuzlarıyla ayaklarıydı bunların da.
Birkaç sene orada bunlar bu işi yaptılar. Daha sonra bu ekip orayı terk etti. Karabük'e geçtiler. Yani altmış yedi altmış sekizden sonra Karabük'e geçtiler. Oraya da yerleştiler. Daha sonra Karabüklü oldular. Neyse biz mevzumuza dönelim. Arıyorum arıyorum. Ben önde, amcam arkada. Çorum'un sokaklarında şey arıyoruz. Halil amcamgilin olduğu kahve arıyoruz. Bulamadık tabii. Hava karardı. Yolları iyice karıştırmaya başladık. Gideceğimiz oteli de bu sefer bulmakta zorlanıyoruz. İsmail amcam bana bir kızdı. Mehli gaz dedi. Gözünü açmamışsın dedi, ağzını açmışsın dedi. Bir de de kahveyi bulamadın dedi. <laughs> Ömrü hayatında ilk defa bir yere gitmiş bir çocuk sekiz yaşında. Gözünü açsa ne olur, kapasa ne olur. Ama e, biz de e, bizim her bir şeyi çok iyi kavrayabileceğimiz, bileceğimiz düşünceleri hakimdi büyüklerimizde. Yani bunlar bir kere söyledi mi tamam. Bir kere söyledi mi anlaman lazım. Bu işi becermen, başarman lazım. Yani mazeret yok. Öbür türlü mehlikaz olursun. Yani aptal manasında o, kullanılan amcama ta, mahsus bir tabirdi. İsmail amcama mahsus. İsmail amcam e, çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Yani yumuşak başlıydı ama böyle bir şey çabuk alevlenirdi. Alevlendiği vakit İsmail amcamın yanında durduğunda paparayı yerdin. Yani ya dayak yerdin ya azar işitirdin. Velhasıl kelam beni bir azarladı. Otele geldik. Otelci dedi ki yerimiz yok dedi. Biz dedik ki ya bizim şeylerimiz var dedik, somyalarımız var dedik. Malları koyduğumuz e, ahşap şeyle somyalarımız vardı katlanan. Ondan sonra bunların üstünde biz yatarız. Sen yeter ki bize şey ver, e, yorgan altımıza işte battaniye vesaire, yani bir altımıza bir üstümüze birer battaniye verdi. Başımıza yastık verdi mi vermedi mi bilmiyorum. Ama otelin koridorunda orada yattık. Şimdi kaldığımız yerler yani Çorum hariç diğer yerler hanvari yerlerdi. Beş kişilik, altı kişilik, bazen on kişilik ama hani insan olur olmaz o ayrı bir mesele.
E, o esnada. Ama böyle kalabalık e, şeyler, yani hususi e, oda, iki kişilik oda, üç kişilik oda falan böyle öyle şeyler yok. Yataklar yer yatağı. Bir tek Çorum'daki o otele benziyordu yani. Bir de Keskin'deki e, otel var idi yani onun da yatakları vardı yani somyaları vardı, somyalarda yatılıyordu. Bugünkü gibi e, hazır yatak, ondan sonra yaylı vesaire, hazır karyola somya, e, yatak baza bunlar değil yani e, metal somyalar altlarda, üstlerinde e, pamuk döşek. Yün döşeği nerede bulacaksın? Pamuk yorgan. Bu şekilde e, şeyler. Biz orada sabahı yaptık. Neyse sabahleyin kalktık. Çadırımızı açtık. Çorum pazarını da yaptık. İş iyi yapabildik mi, yapamadık mı bilmiyorum ama tabii e, oradan Sungurlu'ya geçtik. Bir problem olmadı. Oradan Alaca'ya geçtik. Bir problem olmadı. Döndük, Kırıkkale'ye geldik. O haftayı tamamladık. Ama ben de tabii o Çorum'da amcam gibi bulamamanın bir sıkıntısı, bir şeyi var. Babam sordu, ne yaptınız dedi. Böyle böyle oldu dedim. Ondan sonra e, amcanı da dedi göndersek dedi, o da dedi bulamaz dedi. İkinci hafta amcamla yine aynı minval üzere şeyden e, Ankara'dan çıktık, Çerikli'ye geldik. E, oradan bu sefer yönümüzü değiştirdik. Babamla yaptığımız gibi öbür taraflarda göstereceğiz ya. E, bir de peş peşe aynı yere e, gitmiş olmuyoruz. Yani müşteri e, bir arayacak, bir şey yapacak falan böyle bir boşluk veriyoruz. Kaman'a geldik. Kaman'a gitmek için e, önce Keskin'de yatıyorsun bir gece. İsmail amcam namaz kılardı. Beş vakit namazını kılardı. Dükkandayken hatta sürekli cemaate giderdi. Sabah namazına gider miydi, gitmez miydi bilmiyorum ama yani öğlen, ikindi, e, hava karardığı vakit akşam namazına falan yanda kunduracı Mehmet amca vardı. Yaşlıydı biraz, sakallıydı falan o zaman. Mehmet amcayla birlikte e, kalkar camiye giderlerdi. Hemen dükkanın e, biraz ilerisinde e, okulun da İhsan Sungur İlkokulu'nun da arkasında bir cami vardı.
Biz üç dört sene e, orada teravih de kıldık yani kışları teravih, kış zamanıydı o zaman, e, iyi aklımda. Ter- Ramazan kışa geliyordu. Yani Keskin'de de amcam aldı beni camiye götürdü. İkindi namazı mıydı, akşam namazı mıydı, ne kılacağız? Ee, içeriye girdik. E, o güne kadar e, namaz kılmaya vesaireye pek fazla dikkat etmemişim veya öğretici bir şekilde yanımda bulunmamış. Yani köyde de e, bayramları giderdik sadece camiye. Onun haricinde e, dedemgilin falan yanında durup da onlarla birlikte namaz kıldığımı hatırlamıyorum. Ben o zaman e, namaz kılmayı doğru dürüst bilmediğimi anladım. Yani o güne kadar bir yerde sahipsiziz de, yani başımızda da erkek olarak büyükler yok. Sadece köyde dedem vardı. O da e, kiminle meşgul olacak? O saatten sonra ben e, namazın da nasıl kılınacağını, nasıl davranılması gerektiğini, hocayla neler e, yapılması icap ettiğini, neler okunması gerektiğini falan e, amcama sorup ondan öğrenmeye başladım. O da bana e, bunları öğretmeye başladı. Biz o gece Keskin'deki otelde yattık. Yani e, çarşamba, salı günü, salı günü akşamı Keskin'deki otelde yattık. Ben otelde işemişim. Yani yatağa işemişim. Sabah bir erken kalkılıyor gidiyor. Biz o telaşeyle e, donumu ıslak, pantolonu üstüme geçirdim. Amcamla birlikte yola takıldık. E, Kaman'a vardık. Kaman'dan e, işlerimizi bitirdikten sonra tekrar Keskin'e geldik. Yine aynı otelde kalacağız. E, Baktım çarşafı vesaireyi değiştirmişler. Otelci de bir şey söylemedi ama ben böyle e, onlara görünmeden odalara gitmeye bakıyorum. Biz oradan e, Kırıkkale'ye geldik. Sulakyurt'a gittik mi gitmedik mi bilmiyorum. Yani e, Kırıkkale pazarını da gördük. Döndük. Turumuzu tamamlayarak Ankara'ya geldik.